Evet, konuğumuzu yolcu ettik. Kaldık yine baş başa arkadaşlar. Aslında Muzaffer hocamız da az önce vurguladı. Hani diploma yetmez, kendini geliştirmen gerekiyor diye. Bu bir parça şu anlamda içimizi rahatlatabilir. Çok keskin ayrımlar varmış bölüm seçimlerimizde gibi düşünüyorsunuz bazen. Hem ortak paydada buluştukları noktalar oluyor. Yani işte ben makine mühendisliği mi okusam, elektrik elektronik mühendisliği mi okusam? Evet, kendi içinde büyük farkları var. Bugün bir mühendislik fakültesi hocamıza sorduğumuzda bunu çok net bilgilerini alabiliyoruz. Ama hep de şunu vurgu yapılıyor gördüğünüz gibi. Ne bölüm okursanız okuyun, bugün mühendis de olsanız iyi bir iletişim becerisine sahip olmanız gerekiyor. Yani bugün iyi bir iletişimci de olsanız yabancı dile vakıf olmanız gerekiyor. Bir takım becerilerden ve yetkinliklerden bahsettik az önce. Liderlik dedik, girişimcilik dedik. Ben zaman zaman konuklarıma soruyorum. Diyorum ki bunu neden bu kadar vurguluyorsunuz? Herkes girişimci olmak zorunda mı? Yani girişimcilik deyince mesela işte bir fikrim var, bunu teknolojiyle de bağlantılı bir ürüne çevirdim ve bütün dünyaya bunu paylaştım, yayıldı, işte patentini aldım, bunlar canlanıyor gözde. Halbuki sosyal girişimcilik var, bir coğrafyanın kaderini değiştirebilirsiniz. Bulduğunuz, geliştirdiğiniz bir projeyle kendi kendine yeten sistemler kurabilirsiniz. Bunlar gerçekten çok önemli. Dolayısıyla sizden ricam, bölümlerinizi, hani geçen gün programımızda dedik ya not tutacaksınız not defterine diye. İşte bütün bu notlarınızı tuttuktan sonra şuna bakın. Üniversite özelinde ben bu yetkinlikleri hangi ortamlara katılarak bu üniversitede kazanırım? Diyelim seçeceğiniz üniversitede bu ortamlar yok ya da az. Bitti mi? Bitmedi. Yani ah keşke öbür üniversiteyi kazansaydım. Artık öyle kapılar herkese açık. Bakın bugün siz bir üniversiteye gidin. Ben kütüphanenize girmek istiyorum deyin. Geri çevrilmezsiniz. Evet, yani o üniversitenin kimlik kartı elinizde olmasa dahi girip o üniversitenin kütüphanesine çalışabilirsiniz. Bir hocanın çalışmalarını çok beğeniyorsunuz. Tam da sizin alanınız olsun istiyorsunuz. Randevunuzu aldınız, gittiniz hocayla birebir çalışmak istediniz. Evet, o üniversitenin öğrencisi olmanıza gerek yok. O yüzden bunları niye söylüyorum? Bir parça rahatlayabiliriz diye söylüyorum. Yani diploma yetmez, yetkinlikler gerekiyor, becerilerimizi geliştirmek gerekiyor. Bunun için de sadece önümüzdeki imkanlara bakmayalım. Sağımıza bir bakalım, solumuza bir bakalım. Şimdi görelim, ekrana bir gelsin. Yönetmenimden rica edeyim. Ben de böyle yanaşayım ekrana doğru. Olmazsa olmazlar. Toparlamaya çalıştık. Bakalım neymiş? İletişim becerisine herkes vurgu yapıyor arkadaşlar. Yabancı dilde iletişim.
Kültürel bilinç ve ifade, artık kültürler arası iletişimden bahsediyoruz değil mi? Sınırlar kalktı. Bugün pek çok arkadaşım yurt dışını hedefliyor. Hatta geçtiğimiz programlarda konuşmuştuk, yurt dışında inanılmaz teşvikler var diye. Başarılı öğrenciye kapısını açtı. Çok güzel de teşvikler var. İşte bu yüzden o küresel bilinç çok önemli. Kimi buna dünya vatandaşlığı diyor, kimi küresel bilinç diyor. Problem çözme. Gördüğünüz gibi işimiz gücümüz problem. Biz bu konuda gerçi biraz dayanıklıyız milletçe. Yani biraz böyle dayanıklılığımızın sınandığı pek çok gelişme yaşıyoruz. Dünyada da öyle biliyorsunuz. Dolayısıyla da esneklik, yılmazlık, problem çözme becerisi ve girişimci bir anlayış. Girişimcilik deyince sadece bu İktisadi İdari Bilimler Fakültesi geldi, girişimcilik vurguladı gibi algılamayalım. Bugün bir hukuk fakültesi hocası da girişimcilikten bahsediyor. Eğitim fakültesi hocası da. Çünkü bu beceriyi kendi alanınıza katabileceğinizi ve kendi alanınızda bir değer yaratabileceğinize işaret ediyorlar. Başka neler var? Liderlik, takım çalışması, sosyal sorumluluk, etik, eleştirel bakabiliyor musunuz? Yani olanın farklı açıdan değerlendirebiliyor musunuz? Bu beceriyi nasıl kazanırsınız? Hep bahsediyoruz işte projelere bulaşın, sosyal sorumluluk projelerinde yer alın, gönüllü olun. Hiçbir beklenti içerisine girmeden gönüllülük çalışmalarında seve seve yer alın. İşte bu becerileri daha rahat kazanabilmeniz için. Küresel bakış açısı geliştirebilme. Başka var mı olmazsa olmazlarımız? Medya okuryazarlığını ekleyebiliriz, bilişim okuryazarlığını ekleyebiliriz. Tabii tüm bunları kazanmak için önce üniversitenin kapısından bir adım atmanız gerekiyor, değil mi? Bu arada değişimi yönetebilme, öğrenmeyi öğrenme, bunları programlarımızda hep konuşuyoruz. Dijital yeterlilik, bunlar son derece önemli. Ama üniversitenin kapısının içinden henüz adım atmadık. Hani o sınav sonuç kağıtlarımız var ya, hadi onları bir elimize alalım. Biz de örnek bir sınav sonuç kağıdı ekrana getirelim. Bakalım doğru okuyor muyuz? Çünkü bize genelde aileler özellikle kafası karışıyor. Doğru sayısını söylüyor, yanlış sayısını söylüyor. Acaba diyor sınav sonucumu nasıl okuyacağım diyor. İşte onlara özellikle gitsin. Hangi alanda baraj var değil, sınav sonuç kağıdımızı gösterelim önce. Sonra barajlara girelim. Şimdi bunu ekranda da yönetmenim sanki böyle biraz zor görülebilir. Sayılar küçük ama. Şimdi özetle şöyle diyelim. Ne görüyorsunuz? TYT testlerindeki doğru ve yanlış sayısı bir öğrencimizin sınav sonuç kağıdı. Şimdi aslında bu doğru yanlış sayısı bizim tercihte kullanabileceğimiz bir alan değil. Tekrar söyleyeyim. Yukarıdaki doğrular, yanlışlar, AYT testlerindeki doğru yanlış görüyorsunuz sosyal bilimlerde, fen bilimlerde. Bu doğru yanlış sayısını aslında biz sadece sınav performansımızı görmek için bakıyoruz. Yoksa bizim yararlanabileceğimiz sütunlar değil onlar arkadaşlar. Yani diyelim ki siz bir şey dikkatinizi çekti. Ben bu kadar boş bırakmadım ki dediniz. Bu kadar yanlışçı mı var? Emin değilsiniz. Bir itiraz hakkınız olacak. İşte belki o zaman anlamlı olabilir bu satırlar. Yoksa onun dışında tercihlerde bizim bakabileceğimiz yerler değil.
Okul ve ortaöğretim başarı puanı bilgileri. Ha, bunu da bilelim ama bunu da doğrudan biz kullanmıyoruz. Çünkü altta zaten bizim yerleştirme puanları ve başarı sıralarının içerisinde bunları görüyoruz. Dolayısıyla bu da bizim fonksiyonel bir şekilde kullanacağımız bir alan değil. Yani gördüğünüz gibi şu tek sayfalık YKS sonuç kağıdından aslında biz en alt sağdaki yerleştirme puanları ve başarı sıralarını dikkate alacağız. Hatta bir ileri daha gidelim, puanı da değil sıralamaya bakacağız arkadaşlar. O kadar da karmaşık değil gördüğümüz gibi. Bunu genç arkadaşlarım biliyor ama bazen öyle sorular geliyor ki bunu böyle tek tek açıklama gereği hissettik. Özellikle ailelerden gelen sorular için başarı sıralamalarına bakacağız biz. Mesela bu örnekte görebiliyor muyuz? Sayısalcı bir arkadaşımız bu. Tam rakamları şu an okuyamıyorum buradan ama siz ekranda görüyorsunuz. Sayısal puanı oluşmuş, sayısal tercih yapabilir. Sözel yapmamış, sözel alandan tercih yapamaz. Yabancı dil sorularını yanıtlamış, bir puanı oluşmuş, yabancı dil tercihi yapabilir. Eşit ağırlık tercihi yapabilir. Ama muhtemelen sayısal tercih yapacak bir öğrenci. Sayısalda daha başarılı çünkü gördüğümüz gibi. Ama sayısalda da her şeyi tercih edebilir mi? Edemez gibi görünüyor. Sanırım 150 binlerde şu anda gördüğüm kadarıyla 150 binlerde. Dolayısıyla biz bir barajımız var ya alanlara göre, onu görelim şimdi. Sayısalda görüldüğü gibi bu öğrencimiz tıp tercihinde bulunamaz. Diş hekimliğinde bulunamaz çünkü 80 bin barajı var. Eczacılıkta bulunamaz, tercih edemez. 100 bin barajımız var. Dolayısıyla bu öğrencimiz rahatlıkla mühendislik alanlarını tercih edebilir gibi duruyor. Sıralamaya bakıyoruz o yüzden. Şimdi şöyle bir soru geldi. Hatta bir rehber öğretmen bunu sordu. Vakıf üniversiteleri içinde sıralamalar geçerli mi? Elbette geçerli. Devlet üniversitesi, vakıf üniversitesi diye bir ayrım yok arkadaşlar. Bu baraj, bu alanlardaki baraj hem devlet üniversitelerinde hem vakıf üniversitelerinde var. Şimdi eğitim uzmanı Salim Ünsal'a bağlanmak istiyorum. Önemli açıklamaları var Salim hocamızın. Salim hocamız diyor ki hukukta biraz mahalle karışacak. Sadece hukukta mı karışacak? Genel anlamda iyi bir tercih dönemi beklediğini belirtiyor. Bununla neyi kastediyor? Yani isteyenler istediği bölüme çoğunlukla girecek diyor. Salim hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Görkem Hanım. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ediyoruz. Hızlıca yorumunuzu almak istiyorum. Hukukta niye mahalle karışacak? Niye böyle büyük bir laf ettiniz hocam?
Tabii mahallenin karışması ya öğrenci sayısının artmasından ya da kontenjanların azalmasından kaynaklı bir sebep olabilir. Yani bu işin iki kriteri var. Ya öğrenci sayısı çok artacak ki arttı mı bakıyoruz? Hayır, artmamış. Yani aslında başvuran sayısı 3 milyon 500 binin üzerine ilk kez çıktı bu yıl ama sınava her 100 öğrenciden sadece 85'i katılınca sınavda puanı hesaplanan, yani tercih yapacak olan aday sayısı geçen yıla oranla bir miktar azaldı. Bu da demek oluyor ki yani aslında geçen seneden daha zor bir yıl değil normalde yerleştirme itibariyle. Fakat burada bizi hukuk için böyle bir yargıya iten temel sebep hukukta kontenjanların genel olarak 1064 kadar azalmış olması. Yani geçen sene 16.633 toplam kontenjan varken hukukta bu yıl 15.569'luk bir kontenjan dağılımı söz konusu. Yani 1064'lük bir eksilme var. Tabii bu arada bu yıl ilk kez sınava alınan, daha doğrusu yerleştirme sistemine alınan işte depremzede öğrenciler, şehit ve gazi yakınları ve 34 yaş üstü öğrenciler gibi faktörlere baktığımızda orada yaklaşık olarak 360-370 civarında bir ek kontenjan hukuka verilmiş oluyor ama buna rağmen hukuktaki kontenjan eksilmesinin yaklaşık 700-800'lerde olduğunu gördüğümüzde evet biraz mahalle karışacak diye bekliyoruz. Yani mahallenin karışmasından kastımız şu, geçen sene, bir önceki sene 70 binlere kadar gerileyen, daha önce genellikle 35 bin 40 bin bandında noktalayan devlet üniversitesi hukuk programları, önceki yıl 2021 yılında ta 70 binlere kadar gerilemiş. Geçen sene bu 55 bin 60 binler seviyesinde kalabilmişti. Bu yıl herhalde biraz yeniden 40 binler, 45 binler seviyesine dönecek gibi bir izlenim edindik şu anki kontenjan dağılımından.
Hı hı.
Mahallenin karışmasındaki temel gerekçe de böyle bir sıralama hareketliliğinin öne doğru yaşanmış olması Görkem Hanım.
Bu. Salim Hocam, bu ara size biraz sık bağlanalım olur mu? Çünkü başka yerlerde de mahalle karışır mı diye de sorularımız olacak. Bugünlük bu kadar olsun. Size tekrar sonra sözü vereceğiz. Çok teşekkür ediyorum programımıza katıldığınız için.
Evet, yayınlar.
Eğitim ve kariyer danışmanı Nur Erdem Özeren'e şimdi bağlanmak istiyoruz. Çünkü kendisi hukuktaki bu Salim Hocam'ın deyimiyle mahalle karışacak diyor ya, diğer alanları da karıştıracağına inananlardan. Hemen soralım. Erdem Hocam, orada mısınız? Nasılsınız?
Teşekkür ederim Görkem Hanım. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Buyurun lütfen, hemen sizde söz.
Önce araya şöyle bir şey girebilir miyim Görkem izninle? Bir önceki anlattığın şu yetkinlikler konusu vardı ya.
Evet.
Gençler o yetkinliklerle ilgili benim Instagram hesabımda bir tane görsel var. Hangi yetkinlikler hangi etkinliklerle elde edilebilir? Ona baksınlar, onlara bir faydası olacak bir görsel.
Sevgili Erdem, hangi yetkinlikler, hangi?
Etkinliklerle geliştirilebilir.
Ha, etkinlik, ha, ne yaparsak bu yetkinlikleri elde ederiz.
Aynen öyle.
Tamam.
Öyle tek bir tabloda derli toplu görebilirler. Şimdi hukuktaki bu kontenjan değişimiyle ilgili ben pek Salim abi gibi bakmıyorum. Çünkü toplamda %5'lik bir kontenjan değişimi o. O kadar büyük etki etmemesini tahmin ediyorum ama burada şunun altını çizmek gerekiyor.
Hı.
Hukuk ilk 50 binde bir kontenjan değişimiyle etki ediyorsa o 50 bin 100 bin arasına da etki eder, 100-150 bin arasına da etki eder.
Evet.
Aşağıya doğru etkisi devam eder. Dolayısıyla aslında bölüm bazlı taleplerin dışında kontenjan değişimine biraz kümülatif bakmak gerekiyor.
Diğer alanları da yani orada tercih yapamayıp başka alana gidecekler de diğer alanın dinamiğini değiştirecek.
Yani ilk Aynen öyle. Çünkü orada oturulabilecek sandalye sayısı azaldıysa insanlar diğer tarafa talep gösterecekler. Bunun bölüm bazlı etkisinden daha çok sıralama grubu bazlı etkisi oluyor. Yani ilk 50 binde geçen sene eşit ağırlıkçılara 20 bin kontenjan varken bu yıl o kontenjan 15 bine düştüyse bu ilk 50 bindeki bütün programlara etki eder. Ya da ilk 100 binde aynı şekilde değerlendirmek gerekiyor. O yüzden gençler bir 2-3 gün daha beklerlerse zaten paylaşırız.
Hı.
Hangi sıralamada, kontenjanlarda ne kadar artış, ne kadar azalma olmuş diye dilim dilim paylaşmakta ve ona göre yorumlamakta fayda var.
Şimdi sizler tabii geçtiğimiz senenin sıralamalarıyla kıyaslamalar yapıp bir takım raporlar, çalışmalar hazırlıyorsunuz. Daha net ortaya çıkacağı benziyor birkaç güne. Bunları daha net bir şekilde görebilecekler.
Evet.
Ama şunu diyebilir miyiz? Yani üst sıralarda olanlar, üst sıralamalarda olanlar daha az etkilenecekle alttakiler, hani her sene söylersiniz ya şunlar daha çok etkilenecek. Bu sene öyle bir şey var mı? Yani yoksa genel anlamda herkeste bir şanslılık hali mi mevcut?
Yani şanssızlık hali mevcut değil. Bölümler arası kaymalar var Görkem.
Hı.
Yani örneğin eğitim fakültesi kontenjanlarında bir artış var. Bu eğitim fakültesine girmek isteyen ilk 250 bindeki adayların yerleşebileceği yer sayısını arttırmış olur. Onların arttırılmış yerleri diğer her yere etki eder. O yüzden hem bölüm bazlı hem de o sıralama kırılımı bazlı şeye henüz daha o analizi yapacak kadar vaktimiz olmadı. Birkaç gün içinde onu söylemek daha mümkün. Bugün için herkes olumlu ya da olumsuz etkilenir demek çok doğru değil ama dip toplamda Salim abinin söylediği doğru. Kontenjanlarda ve toplam kontenjanlarda ve toplam adayda değişiklik olmadığı için genelde çok farklılık olmayacaktır ama dilim bazlı yorumu birkaç gün sonra yapmak daha doğru arkadaşım.
Yani Salim Hoca'ya göre geçen seneye göre de doluluk artacak. Yani %98-99 üniversiteler dolacak diyor. Bu görüşe katılıyor musun?
Yani sıralama barajı olan programlardaki etkisi o kadar yüksek olmuyor. Üniversitelerin doluluğunu etki eden şey genelde sıralama barajı olan programların boşlukları oluyor. Evet, doluluk yüksek olacaktır ama 98'e kadar çıkar mı öngöremiyorum kendi adıma yorumum.
Hı hı.
Bir de tabii geçen sene biraz böyle ne yapacağını bilememezlik vardı bir önceki yılı görmediğimiz için. Salim abinin o yorumu şu anlamda mantıklı. Bu yıl herkes geçen yılın başarı sıralarını görebileceği için geçen yılki başarı sırasına göre baktığımızda girme ihtimali artıyor olacak.
Evet.
Biraz daha ne yaptığını bilerek tercih yapacak adaylar. Bu da doluluk oranlarına olumlu anlamda yansıyacaktır gerçekten.
Yani şimdi şunu da çok iyi bir şekilde vurgulamak gerekiyor aslında. Seneye de sınava ilk defa mezun olan 700 bin kişi mi yaklaşık, yanlış bir şey söylemeyeyim.
Şimdi
700 bin kişi geliyor, bu 4+4'ler geliyor bunlar.
artı, evet.
Bunlar gelince şimdi ortalık biraz daha kızışacak gibi. Dolayısıyla da ne yapıp edip kendine uygun bir bölümü bulup ikna olup bir şekilde tercih etsin uyarısını yapıyorsunuz hepiniz. Gözlemlediğim o, değil mi?
Evet, evet. Orada da yine iki önceki konuda çok güzel bir şeye değindin. Birbirine yakın disiplinler, birbirine yakın alanlar konusu gerçekten kıymetli. Gelecek sene için o yığılmanın biraz daha artmasının kesin olduğu bir yıl yaşayacağız. Ve onun 2 yıl, 3 yıl etkisi devam edecek.
Evet.
Bu da doluluklara o anlamda olumlu etki edecek. Üniversitelerin doluluğu artacak ama öğrencilerin yerleşme ihtimali azalacak gelecek yıldan itibaren.
Evet.
O yüzden bu yıl herkes bir yere kapak atmaya çalışacak. Orada da yine takip ederlerse bizi hangi bölüme, hangi bölümler alternatif olabilir? Onlara bakmalarında fayda var.
Fayda var.
Birbirine yakın bölümlere bakmalarında fayda var gerçekten.
Evet.
Çok doğru bir konuya değindin.
Evet.
Tebrik ediyorum tekrar.
Teşekkür ediyorum. Eğitim ve Kariyer Danışmanı Nur Erdem Özeren bizimle birlikteydi. O raporlar tamamlansın. Tekrar daha detaylı bir şekilde bir arada oluruz. Evet, bugün de programın sonuna geldik. Yarın yine 15.15'te Habertürk ekranlarında buluşalım. Sınav sonuç kağıdı ile ilgili herhangi bir şey kafanıza takılırsa lütfen sosyal medya hesaplarımızdan bize ulaşın. Biz de sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışalım. Şimdi malumunuz sıcaklar da var dışarıda. Ailecek geziyorsunuz, üniversiteleri ziyaret ediyorsunuz. Bir yandan stres, gerçekten kolay gelsin diyoruz sizlere. Görüşmek üzere efendim yarın. Hoşçakalın.